<laughs> Bugün birlikte
Pazara gidiyoruz.
Sevmiyorum. Defalarca diyorum. Şerefsiz insan sevmez.
Evet arkadaşlar, pazara geldik. Şimdi pazar mekanına doğru ilerliyoruz.
Etrafı gösterelim size, bayağı bir kalabalık var şu an.
Domuz, domuz gribi olmak için çok güzel bir gün.
Saçma. Bizim aldığımız güvenlik önlemlerine bakın ama. Çantayı şu şekilde koyduk ki böyleymiş adabı usulü, o yüzden.
Sanki ilk defa pazara geliyormuşuz gibi bir vibe veriyoruz bu arada.
Ha, ilk defa böyle geliyoruz. Ben normalde bu şekilde gelmem. Şöyle gösterelim sizlere.
Evet, abimiz bağırıyor. Aldık kahvaltılık.
beş lira beş lira. Ezgi, hadi git şunların bir fiyatını sor, kilosu ne kadar falan.
Ne istiyorsun, ne alalım?
Bilmiyorum. Marul alalım bence. Aynen.
Bunları seçtik arkadaşlar.
Teyzelerden böyle gördük.
Evet, şöyle ben tutayım yavrum.
Kolay gelsin abi.
Şimdi biz biraz gidip içeri taraflardan salata malzemesi alacağız.
Şimdi
Bir bakalım neler var. Bakalım.
umarım kimse bizi linçlemez burada bu arada yani. Bakalım.
Biraz ben şöyle yürüyeyim.
Bize bakan insanları aldırış etmemeye çalışıyorum. Çok utanıyorum çünkü. Ne almak istiyorsun dedi?
Şimdi atom marul var burada. Ondan almak istiyorum.
Gel kenara geç. Tamam, sor bakalım.
Abi bunlar e, taneyle fiyatı mı yoksa kilo mu? Ne kadar tanesi? Doğal sebzeler için arkadaşlar.
<laughs>
Demokrasiyle yönetilen bir tezgah değil.
Peki.
Demokrasiyle yönetiliyormuş.
Hayır, yönetilen bir tezgah değil dedi.
Buradan.
Bilmiyorum, anlamadım.
Ayrıcalığı bak poşetleri ön tarafa koy.
Yani abi diyor ki siz kendiniz seçip doldurabilirsiniz.
O zaman
Ben rastgele yapmıyorum hiçbir şey.
alıyorum.
Salatalık ve domates almaya gideceğiz. Çünkü yok salatalık ve domatessiz.
Burada güzel domates var aslında.
Şu sepetlerden lazımdı bize de. Tam sor. Kilosu ne kadar domatesi?
Beş.
kırk lira abla, kırk. Bu benim bildiğim yerli domates şu.
Bundan
Annem öyle diyor hep.
burada yazıyor.
Yerli değil mi o? Bak doğru bilmişim. Bakın gördünüz mü?
Biz arkadaşlar yeni gelmedik, geri geldik bu piyasaya.
<laughs> Sizi de çekelim hadi gülün bakalım, poz verin. Siz poz verin, biz de buradan poz verelim. <laughs> Şimdi Ezgi'ye bakalım gerçekten düzgün domates seçebiliyor mu? <laughs>
Arkadaşlar tabii ki de seçebiliyorum.
Sadece ismini biliyorum. Bu daha güzel. Yeniçeri mi abi?
Çok iyi bu arada arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. <laughs> Kolay gelsin.
Salatalık ne kadar güzel. Kolay gelsin.
Salatalığın kilosu ne kadar abi? yetmiş lira. Birkaç tane alalım.
Salatalıkları aşırı beğendim. Aşırı taze arkadaşlar.
Evet, çok taze duruyor bu arada.
Bahçeden yeni gelmiş.
<laughs> Pazara geldik ya. Pazara gidelim.
Pazarlı.
Salatalık alalım. Bakın ya, gerçekten bir pazar girl.
Elimin ayarını gördünüz arkadaşlar. Domatesi verdim ve tam bir kilo çıktı. Yani ben daha da bir şey demiyorum
<laughs> Şöyle etrafı göstereyim size. Çok tatlı küçük çocuklarla karşılaştık. Ne yapıyorsun?
Salatalık düştü.
Biri düştü galiba.
<laughs> İyi misin Burak abi? <laughs>
<laughs> Şuradan çıkar bakın. Bu çanta, pazar çantamız.
Gamze'nin ne getirdiğine bakar mısın?
Dezenfektansız hiçbir yere çıkmam. Siz de çıkmayın. Her yer mikrop dolu çünkü.
Buyurun.
Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Parasını almadan gidiyordum.
Çek ben abine çek, ben abine çek. Ya keşke poşetleri taşımak için de yardım etseniz Gamze Hanım.
Ben yeterince iş yaptığımı düşünüyorum. Yani.
Hüseyin.
Hüseyin. Sanırım pazar turumuz bitti. Yani meyve sebze alışverişimiz bitti. Şimdi kıyafet bölümüne gideceğiz.
Brokoli mi alsak?
Brokoli var evde. Brokoli.
Brokoli.
Bir şey diyeyim mi? Umarım ama gerçekten umarım güzel şeyler çıkartabilmişizdir. Çünkü ben gerçekten kamerayı tutarken çok utanıyorum. Herkes bize bakıyor vebalıymışız gibi. El sallayan var ama görünmüyorlar, kıyamam. <laughs> Sanıyor ki arkayı çekiyor.
Arkadaşlar şu an sanıyorlar ki altı milyon aboneyle biz pazara geldik.
Ay.
<laughs> O sırada biraz...
Biri düştü galiba. Allah'ım ya. Gel. Ezgi beni bırakma sakın.
Evet şu an neredeyiz?
Kolay gelsin.
Kıyafet bölümüne geldik.
Ne yapmışsın böyle sapan mı? Göster.
Göster.
Ben Adana'da yaşadım.
Hatay'dayız arkadaşlar yani.
Ve gayet de güzeldi pazarı benim. Orada esnaf bir sürü amcam vardı yani. Arkadaş.
Evet ben de gitmiştim Adana'da pazara.
Şöyle kıyafet. Bunlar bebiş kıyafetleri galiba. Yok bir şey.
Neyse arkadaşlar biraz daha ilerleyelim. Bakalım neler var.
Aynen, hem biraz kalabalıktan da uzaklaştık, iyi oldu. Anksiyetemi yendim. Sanırım anksiyetemi yendim.
İnşallah sesimiz çıkıyordur bu arada. Hiç ben çıktığını düşünmüyorum.
İnşallah.
Ama biraz da telefona güveniyorum. Bakalım.
Ben de güveniyorum ya. Yani umarım almamıştır dışarı seslerimiz.
Bu arada Evrim yok. Evrim çalıştığı için bize katılamadı.
<laughs> Evrim aynen öyle. Takıcıya tokacıya geldik. Ezgi bayılıyormuş buralara.
Çok severim arkadaşlar. Pazarda gezmeyi en sevdiğim. Çok güzel şeyler var.
Çok tatlı pijamalar var.
Bakın şuna.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Alalım mı birer tane? Aslında çok güzel şeyler var. Alınır yani.
Bilmem. Bakarız.
Kolay gelsin abi. Hoş bulduk.
E aldık.
Almadık almadık. Her şeyi aldık.
Arkadaşlar ya. Çok güzel çoraplar gördüm.
<laughs>
Yani arkadaşlarım bilir benim çorap manyaklığım var. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. İçine koyuyorlar.
Git hadi git. <laughs> Arkana dönme, git.
Şimdi çalıyorum sanacaklar. Bir de salak gibi çıkıyorum.
Şimdi kıyafetlerin yanından falan geçiyoruz da pek ilgimizi çeken bir şey olmadı. Bir de zaten her hafta her hafta eve kargo geldiği için bence almamıza gerek yok.
Şu bebişe bakar mısın?
Bunlar çok tatlı bu arada.
Bebişe bak.
Ne?
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Gerizekalı. Tekrar o şeyin önünden geçme.
Merhaba.
Buradan geçelim buradan.
Pazarda da olsan dertleniyorsun her şekilde. O yüzden kimseyi üzmeyin. <laughs> Kamu spotu.
Overthink. Overthink saatimiz yanlış yerde geldi yine.
Şimdi geçelim tekrar. Havuçlar çok güzel gözüküyor. Bizim burada sponsor olduğumuz bir abi var.
Biz domuz gribi olmaya yeminliyiz.
Bizim burada sponsor olduğumuz bir tane abi var. Gel.
Abi arkadan bize nasıl bakıyor?
Aynen. Kolay gelsin. <laughs> Çok tatlı insanlar var ya. <laughs> Şunun abinin tezgahın önünde fotoğraf mı çekeceğiz?
Ya üç parça sebzeyle pazar alışveriş yap. Üç parça.
Gerçekten. beş lira beş lira.
Beş liraya bu var arkadaşlar.
Ben sat... Ezgi'ye bakın ama.
<laughs>
<laughs> Ay çok salak bir insan.
Acaba
Yaklaşmıyoruz.
siz buyurun. <laughs> Arkadaşlar rezil oluyorum.
Dedim ki kolay gelsin. Tabii ki hemen çekelim, buyurun. <laughs>
Poz ver abi. <laughs> Arkadaşlar Gamze bugün tezgahtarlığa başladı, görüyorsunuz.
Şunlar
Satış. <laughs>
bunun tanesi on liraymış.
on lira on lira bay bay.
on lira on lira diye. Gördünüz mü ama nasıl satış elemanlığı yaptığımı? Benden pazarcı olurmuş değil mi Ezgi?
Gördünüz Gamze'yi.
<laughs> Gayet de güzel. Ee, arkadaşlar edindik. Pazarcı esnaf arkadaşlarımız.
Ben Gamze'den o vibe'ı aldım yani.
<laughs>
Birkaç haftada tam söker. Pazarlama işlerini falan her şeyi halleder diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum ya. Yarın buraya tezgah açıyorum. Hepinizi de bekliyorum. <laughs> İkinci sıradayım. Alabildiğimiz yalnızca şunlar. Gösterelim. <laughs> Artık eve dönme vakti geldi bence. Çünkü yeter diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun <laughs> Ezgi?
Ben de öyle düşünüyorum. Zaten aslında öyle eğlencesine geldik. Çünkü alışverişimizi alışverişimizi biz marketten yapmıştık.
Ama çok güzel oldu, keyifli oldu. Öldük şu an jipin altında.
Burada öyle sadece bir gezelim bakalım. Ben <laughs> bir gezelim bakalım diye geldik.
<laughs> Ne dediğini anlamadım.
Şimdi arabaya dönüyoruz tekrar.
Artık aynen.
Arabada devam ederiz.
Aynen. Çantaları da unutmayın arkadaşlar. Bunlar hayat kurtarır. Asla dolandırılmazsınız. Bu bilgi de bizden size.
Pazara geliyorsanız çanta budur arkadaşlar.
<laughs> Videoyu sonlandırıyorum burada. Hepinize mutlu hafta sonları. Görüşmek üzere. Videoyu evrimsiz sonlandırmak istemedik.
Ve çıktık yanına geldik, sürpriz yaptık.
Aynen, sürpriz yapmaya geldik. Kahve aldık. Şimdi bakalım tepkisi ne olacak. <laughs> Çünkü Ezgi'yi kütüphanede biliyor.
Kesin çok sevinecek.
Beni de evdeyim zannediyor. Bakalım şimdi. Hadi inelim.
Evrim yok.
<laughs> Evrim yok. <laughs>
Biz geldik.
Hello. Benim bu. Karamelli bir şeyler.
Ya nasıl da biliyorlar.
Pumpkin latte alacaktık ama işte.
Arkadaşlar biz filtre kızları.
O da. <laughs> Aynen.
Filtre kahve kızları. Bu da karamel latte kızı.
Bu da karamelle de aşk kokuşkosu.
Videoyu evrimsiz bitirmek istemedik. Pazarda bizimle olamadı ama aldıklarımızı gösterdik zaten kendisine. Bir de şimdi birlikte kahve içtikten sonra birkaç dedikodu yapıp evimize döneceğiz.
Şok geçirdim arkadaşlar <laughs> görünce. Bana söylemediler.
Çekimdeyiz.
Çekim. Ya çekimdeyim. Çekimdeyim.
Hepinize mutlu hafta sonları diliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mutlu pazarlar.